Kaplumbağa salatalık yiyor.
Galiba kendisine yuva yapacak.
Olabilir teyzeciğim. Baksana.
Yiyor anne, ıstırmış. Çıkamadı.
Evet. Yüksek ya teyzeciğim, şeyini çıkartamadım. Gövdesini. <laughs> Tipe bak. <laughs> Tipine bakar mısın? <laughs>
Ne ara girdi acaba?
Ne o öyle?
Bizim şeye girmiş.
Ne o?
Nuriye teyze salatalık verdi size.
Öyle yiyemez ki kızım.
Ne, ne o öyle?
Doğramamız lazım.
Siz besliyor musunuz?
Kaplumbağa.
Kaplumbağa mı?
Hı hı.
Allah Allah.
Nuriye teyze, sen besliyor musun onu?
Evet, bak şimdi besleyeceğim onu.
Aa. Bizim içeri girmiş.